P E T C T ya da P E T B T onkolojik hastalar için artık olmazsa olmazımız. Çok uzun yıllardan beri onkolojik hastalıkların tanısında, evrelemesinde, tedavi yanıtlarının değerlendirilmesinde ve nükslerin araştırılmasında tüm dünyada yaygın olarak kullanılan bir görüntüleme yöntemi. Peki P E T C T'yi nasıl yapıyoruz, nasıl uyguluyoruz ve bize nasıl bir bilgi veriyor da bütün bu tedavi basamaklarını ve tanıyı şekillendirebiliyoruz? Kanser hücreleri normal vücut hücrelerimizden çok daha yoğun düzeylerde enerji ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü daha hızlı çoğalıyorlar, daha hızlı bölünüyorlar ve dolayısıyla enerji ihtiyaçları yanlarındaki sağlam doku hücrelerine göre çok daha fazla. P E T C T'de farklı radyofarmasötikler kullanmakla birlikte tüm dünyada en yaygın kullandığımız ve çok geniş bir onkoloji hasta grubuna hitap eden ajanımız flor on sekiz ile işaretli F D G, yani florodeoksiglikoz. İsmi biraz karmaşık olmakla birlikte aslında F D G bildiğimiz şekerin, hem aynı zamanda kanda bulunan şekerin radyoaktif hal almış bir formu. Biz bu radyoaktif haldeki şekeri damar yolundan hastamıza enjekte ediyoruz. Bir saatlik bir bekleme süresi sonunda P E T C T ya da P E T B T cihazlarının altında görüntülemeyi alıyoruz ve o radyoaktiviteden gelen ışınları dedekte ederek bir harita oluşturuyoruz. Tüm vücudu tarıyoruz. Bu tarama bize normal dokulara göre metabolizması artmış alanları gösteriyor. Biz biliyoruz ki az önce de söylediğim gibi kanser hücreleri normal hücrelerden çok daha yoğun bir metabolizmaya sahipler. Dolayısıyla bizim verdiğimiz F D G'yi diğer hücrelere oranla daha yoğun tutuyorlar ve biz o yaptığımız tüm vücut taramasında artmış glikoz metabolizmasının olduğu alanları görüntüleyebiliyoruz. Bununla evrelemeyi sağlıyoruz. Arkasından hastalarımıza tedaviler veriliyor. Bu tedaviler sonrasında bu metabolizma artışının olduğu alanlarda nasıl bir cevap alındı? Gerçekten gerileme oldu mu? İlerledi mi hastalığımız yoksa stabil mi kaldı? Yine bunları da değerlendiriyoruz. Peki bu değerlendirmeyi konvansiyonel yöntemlerle, örneğin bir tomografiyle, ultrasonografiyle, M R'la yapamıyor muyuz? Onlarla da yapabiliyoruz ama onlar bize sadece yapısal bilgi veriyorlar, anatomik bilgi veriyorlar. Tümörün boyutu küçüldü ya da tümörün boyutu büyüdü diyorlar ama o yapı içerisindeki tümör hücre davranışı ile ilgili bir bilgi aktarmıyorlar. İşte F D G P E T bu noktada devreye giriyor. Evet, orada küçülen bir tümör var ama içerisinde hala canlı doku var ya da aynı boyutta duruyor ama içerisindeki tümör hücreleri yok olmuş. Orada bu tedavi sonrasında bir nekroz gelişmiş bilgisini F D G P E T'le almamız mümkün. Yani bu görüntüleme yöntemleri aslında birbirini tamamlayan yöntemler olarak karşımıza çıkıyor ve her birinin hastalığımızın tanısında, takibinde son derece önemli yeri var.